Merhaba arkadaşlar, Meryem ve Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Şöyle tığlarla geldim. Size tığlarımı neden gösterdim? Evet arkadaşlar, tığlarımı nereye koyacağımı bilemedim. Onun için şöyle sizlere göstermek istiyorum. Böyle bir şey tasarladım. Şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bunu beraber örüp <clears throat> şöyle sizlere göstermek istedim. Nasıl olmuş arkadaşlar? Süper. Şimdi bunun üstüne <clears throat> böyle beyaz başladım ben ama sizlerle de paylaşacağım. Yine videosunu beraber çekeceğiz. Bunu bu şekilde yapıp buradan alttan böyle birleştirip tığlarımı koymaya yer yapacağım arkadaşlar. Evet. Bunu şimdi sizlerle beraber de yapalım. Bunları kenara alalım. Şöyle. Bunu da kenara alacağım. Şimdi sizlerle bunun modelini yapacağız. Evet. Şimdi bu yeşil ipimle siz istediğinize göre zincir çekebilirsiniz ama 80-90 tane zincir çekeceğim. Daha sonra üstünü yalancı trabzanla devam edeceğim. Şimdi buradan Bismillahirrahmanirrahim işime başlıyorum. Evet arkadaşlar, örgüme başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İzleyip beğenip yorum yaparsanız mutlu olurum. Zil sesini aktif haline getirseniz de bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Şimdi buradan başlıyorum arkadaşlar. Zincirimi gevşek yapıyorum arkadaşlar. Üstüne trabzan yapacağız. Onun için şimdi böyle tığımın geçmesi için zincirimi bu şekilde gevşek örüyorum. Şimdi ben 80 tane zinciri çekip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben zincirimi çektim. Buradan şimdi geriye dönüyorum. Tığın başına doluyorum. Şimdi buradan yalancı trabzanımı yapıyorum. Başa kadar bu şekilde yalancı trabzanımı örüyorum. Ve Evet, yalancı trabzanımı yapıyorum. <clears throat> Bunu başa kadar yapacağım. <clears throat> Ve size burada gösterdiğim şekilde bunu başa kadar ne kadar yapmak isterseniz, mesela tığımı koyuyorum. Burada yukarıda bırakıyorum bir parça, biraz da burada bırakıyorum çünkü burada beyazımı da ekleyeceğim için. Beyazımın da başlama şekli aynı olduğu için beyazımı tekrar sizlere göstermeyeceğim. Ama beyazımı şimdi buradan dönüp sizlere üstünü başlayacağım. Üstünü yapacağız. Bunu tam zincirimin başa gelmedim. Şimdi burada <clears throat> iki tane zincirimi çektim. Hatta 3 çekelim. Buraya bir tane trabzanımı yaptım. Bakın. Şimdi burada iki zincir çekiyorum. Yine 1, 2, 3. Üçüncü trabzanımın tepesine trabzan yaptım. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Buraya iki zincir çekip tekrar aynı yere yine iki trabzan yapacağım. Boncuk. İki tane zincir çektim. Yine bakın 1, 2, üçüncüye şöyle bir tane trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim. 1, 2, üçüncüye yine trabzanımı yapıyorum. İsterseniz tığlarınız kaç tanesi ona göre yapabilirsiniz. Daha fazlasını da yapabilirsiniz. Yani hatta ve böyle bir başına biraz büyük bırakıp makasınızı koyabilirsiniz. Tırnak makaslarınızı koyabilirsiniz. Kalem koyabilirsiniz. Her şeyi koyabilirsiniz. Ben şöyle kalemimi de koyacağım. Şimdi iki tane oldu. İki zincir. Burada 1, 2, 3, dördüncüye batacağım arkadaşlar. Biraz sanki bolluk olacak. Onun için şimdi <clears throat> bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, dördüncüye şöyle iki zincir, iki tane daha trabzan Yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde şöyle sizlere de göstereyim. Şu şekil yapıp baştan göstereyim. Evet, bu şekil yapıp şu aralardaki trabzanlarımdan böyle aşağıya kadar dikerek geleceğim. <clears throat> Bu aralarına tığlarımızı koyacağız arkadaşlar. <clears throat> Daha da yukarıya doğru ördüğümüz zaman anlaşılacak nasıl bir örgü olacağı anlaşılacak arkadaşlar. Şimdi ben bunu başa kadar yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, sıram başa kadar geldim. Şöyle göstereyim. Böyle. Şimdi böyle bunları tığlarımı koydum. Şöyle daha net anlaşılması için sizlere arkadaşlar tekrar tekrar gösteriyorum. Daha net güzel anlaşılsın diye. Çünkü ben de ilk defa yapıyorum. Çok eskiden arkadaşlar annemler kumaştan dikerdi bunları. Siz söyleyin. Dilim sürtüştü. Mutfakta kaşıkları koyardı annem. Hiç unutmuyorum. Çok eski zamanda annem bunlara böyle kaşıkları koyardık. Yapardı ama kumaştan dikerdi annem. Tabii böyle örme yoktu. Onun için şimdi ben buradan köşeden döndüm. Sizlerle beraber yapmak istiyorum. Buraya yine aynı şekilde iki zincirle yine trabzan tepesi trabzan gidecek arkadaşlar. Burası çünkü dikme yerimiz olacak. Buraya aşağıya kadar aralarını dikeceğiz. İki zincir karşıya yine bunun tepesine de aynısını, yani iki zincir şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu bademlerimiz 5 tane olana kadar ben örüp geleceğim. 1, 2, 3, 4, 5 tane olana kadar örüp geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra daha kalan yerlerine yine beraber devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, beyazımızı bitirdik. Şöyle biraz da böyle çekeceğiz onu. Şöyle yukarıya yukarıya. Sonra dikeceğiz. Ama şimdi bunu kenara alıyorum. Bu yeşilimizin kenarlarına bu trabzanlarımız var ya arkadaşlar. Şu bademlerimiz, onlardan kenarlarına geçeceğiz.
İpimi kestim. Yeşil ipim kalmıştı orada. Şimdi buradan kenarlarına yapacağız. İlmeğimi buraya sabitledim. Şimdi buraya 1, 2 ve 3 zincirimi çektim. Beyaz zincirimi beyaz ipimle şuraya bu şekilde böyle burada arada iki zincir çekiyorum. 1, 2, üçüncüye yapalım bir tane. Aralarına tek zincir çekelim arkadaşlar. Ona ben çift zincir çektim. O yüzden biraz bollaşma oldu. Evet. Bu şekilde buraya başa kadar yapıp geleyim. Buradan baştan köşeyi yine beraber dönelim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, başa kadar yaptım. Şöyle göstereyim size de. Bakın kenarlarını şöyle dolaştım. Şimdi üstüne süsümüzü yapacağız. Şuraya ilk geçireyim. İlmeğimi sabitledim. Şimdi buraya bir zincir, bir trabzan, üstüne küçük böyle pupurcuklar.
Küçük pıpırcıklar yapıyorum tepesine. Şimdi buraya iki zincir, dibine şöyle sabitledim. İki zincir, karşıya tekrar yine aynı şekilde öyle. Küçük pıpırcıklar yaparak kenar süsümüzü böyle dolaşacağız. Daha sonra da kalan yerimizi dikip örgümüzü bitireceğiz. Böyle arkadaşlar. Şu biraz bollandı ama neyse, o daha ilerledikçe düzelecek. Bakın böyle altını çünkü biraz buralarını az bırakmıştım. O yüzden oldu. Onu daha sonra düzelteceğim onu. Yani ilerledikçe düzelecek. Bu şekilde bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekil başa kadar yapıp geleceğim. Arkadaşlar şimdi örgümüzün kenarlarını bitirdik. Şöyle alt kısmından dikeceğiz. Arkadaşlar şöyle başlayıp yan kısmından başlayacağım. Şöyle alttan buradan başa kadar dikeceğim. İğnemi ipimi hazırladım. Şuradan başlayalım. Şöyle sizin de görmenizi istiyorum. Buradan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Meraklıyım da. İlk defa yapıyorum çünkü. Ben de sizinle beraber yapıyorum. Ben bunu çok beğendim. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ve sizinle de böyle paylaşmak istedim. Beraber yapalım istedim. Şuraya aşağıya kadar dikelim.
Evet. Dikme işlemini de yine beraber yapıyoruz. Bakın beraber yapalım hem. Şöyle. Evet. Şimdi buradan alt köşeden aşağıya döndüm. Böyle dikeceğim. Şuraya başa kadar dikip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar diktim. Şöyle. Bakın şimdi buradan ipimi altta kalmış, pardon. Şuradan geçiriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun içinden geçireceğim. Çünkü oraya kadar ipimi kopartmayacağım. Çok az bir yer. Şimdi buraya <coughs> evet getirdim. Şimdi ikinciye şöyle çekerek dikelim arkadaşlar. Sarkmasın aşağıya. Şuradan ikinciyi de sizlerle beraber dikelim. Göstereyim şuradan. Şöyle arkadaşlar, şuradan gözüksün güzel. Şöyle, yeşil olduğu için şöyle beyazımı gözükmesin. Evet. Sağlam olsun diye. Evet. Başa kadar diktik. Evet. Şimdi buraya tığımı denemek istiyorum. Evet arkadaşlar, başarıyla sonuçlanmıştır. Evet arkadaşlar, ben şimdi buraya başa kadar dikip geleceğim. Sonra tığlarımızı yine böyle tek tek dizeceğiz. Örgümüz harika oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çok amaçlı örgümüze tığlarımızı yerleştirelim ve vedamızı yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle tek tek tığlarımı yerleştiriyorum.
Evet arkadaşlar, banyolara koyup diş fırçalarını da böyle dizebilirsiniz. Diş fırçalarını da koyabilirsiniz. Şuralara ben askı yaptım. Hani banyoya mesela şöyle buradan iki tane asıp bir de burada başta var. Asıp böyle diş fırçalarınızı da koyabilirsiniz. Her amaçla kullanabilirsiniz. Malzemelerinizi koyup içine bunun içinde <coughs> saklayabilirsiniz. Yani tertip, düzen çok harika bir şey oldu. Buraya da kalemimi koyuyorum. Burada iki tane daha yer kaldı. Onlara da elbette tığlarımı veya da başka bir şeylerimi koyabilirim. Şöyle detaylı size göstereyim arkadaşlar. Evet. İzleyip beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Beğen tuşuna basarsınız. Sonuna kadar izlerseniz de her detayını kaçırmamış olursunuz. Evet arkadaşlar, izleyip beğenip abone olanla olmayana da Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Beni izleyip beğendiğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.